Terim maçı var değil orta hakem yönetmeli. Güneş futbolu bilmeyen hakem Süper Lig'de olmamalı demiş. Denizli, Türkiye harcadığı paranın onda birini futbol olarak geri alamıyor. Böyle bir ligin tadı kalmıyor. Şartlar sürdükçe başarı mümkün değil. Terim, para olup aklınız yoksa bir işe yaramaz. Aklınız var da paranız yoksa o da bir işe yaramıyor. İkisini de çok doğru kullanmak gerekiyor. Güneş, kulüplerin borçlanarak yarışması sağlıksız. Parayı değil futbolcuları yarıştırıyoruz. Parayı akıllı kullanmak kulüpleri başarıya götürür demiş. Ee, abi özellikle en başında Fatih Hoca ile Şenol Hoca'ya gelen sözlerde ikisi de e, ne kadar güzel ki şirketleşmenin bu iş için artık neredeyse onulmaz nokta olduğunun altını çizdi. Ve e, Mustafa Hoca öyle bir e, ifadede bulunmadı ama Altay için girişimlerini, çalışmalarını biliyoruz. Dolayısıyla Fatih Hoca ve Şenol Hoca'nın sözlerinden çok mutlu olduğumu söyleyebilirim. E, siz en azından buradan bakarak ne dersiniz abi?
Ee, yani bu bazı ifadeler okudum sabah işte hani futbolu bilmeyen hakemler. Bunun ne demek olduğunu ben anlamıyorum ya. Ne demek istiyorlar?
Ama Şenol Güneş olursan futbolu bilmeyen hakem deme hakkına sahipsin burada çünkü.
E ama onlar da hakem değil, hakemliği biliyorlar.
Hı?
Onlar da hakem değil, hakemliği biliyorlar. Yani biraz tuhaf olmuyor mu şimdi? Hakeme diyorsun ki o futbolu bilmiyor. E sen de hakem değilsin, hakemliği biliyorsun. Nasıl oluyor o iş?
Ama hakemlik futbolun parçası. Ben Şenol Güneş'in futbolu biliyorum, hakemliği de biliyorum.
Şimdi bak, oynama kelimelerle. Oynama, kavramsal bir tartışma yapıyoruz yani. O hakem değil, o hakem futbolu bilmiyor. Onu yapmasın. Tamam, e sen hakem değilsin, herkes hakem değil, hakemlik yapıyor. Nasıl olacak o iş?
Ama Cem Bey yani hakemliğe herkes vurabilir.
Oynamayalım kelimelerle rica ediyorum.
Herkes vurabilir hakeme.
Kavramsal tartışmaları sün, sündürmeyelim.
Hakeme herkes vurabilir.
Ha, işte öyle oluyor. Hakem yani nedir? Mesela futboldan gelenler futbolu yönetsinler gibi bir şey bu. Ha, futbolu bilmeyen hakem. Futbolu niye hakem bilmesin ki yani? Bunu biz niye varsayıyoruz?
Bilmiyordur canım.
Ne demek bilmiyorsa niye hakem oluyor? Nasıl hakem oluyor yani? Biz onun futbolu bilmediğini, yani bak biz onun futbolu bilmediğini nereden biliyoruz?
Gireyim öğrenirim. Verdiği karardan.
E, o kararı sen yanlış buluyorsun, öbür hakem doğru buluyor, beriki eski hakem doğru buluyor.
E koskoca önümdeki pozisyon gözün kör mü?
Bak buradaki buradaki mesele şu.
Gözün kör mü?
Bak buradaki buradaki mesele şu.
Ver kararı.
Sorumluluk alanlarını ihlal ederek sahaya giriyor teknik adamlar.
Evet.
Yani sahaya giriyorlar bak. Hakemlik sahasına giriyorlar.
Saha benim.
Değil.
Ben Şenol Güneş'im.
Değil değil. Sen sahayla sorumlusun. Gol atıcıyla, top tutucuyla, stoperle.
Takımın haklarını savunmayayım mı?
Ya hayır, savunamazsın. Hiç öyle bir şey yok. Takımın hakkı değil.
Takımın haklarını savunacağım kardeşim.
Ya takımın hakkından bahsedenler borçtan bahsediyor. Bu ekonomiyle bu yönetilmez diyor. Ve hepsi de bunların bu ekonomiyi e, bu ekonomiyle şey olmuş yani tanınır e, teknik direktör olmuşlar.
Çok güzel. Şenol Hoca diyor ki abi kulüplerin borçlanarak yarışması sağlıksız. Parayı değil futbolcuları yarıştırıyoruz. Parayı akıllı kullanmak kulüpleri başarıya götürdü. Bir üstünde ne yazıyor? Futbol bilmeyen hakem Süper Lig'de olmamalı.
E tamam yani. <laughs> Yani şimdi orada bunların hepsi kulağa doğru gelen şeyler. Ancak sınırların belirlenmesi, yani sorumluluk alanların belirlenmesi ve herkesin kendi sorumluluk alanında kalarak E, oyuna yardım etmesi, terminolojiye katkı sağlaması gerekirken herkes diğer alandan bahsediyor. Şimdi Fatih Terim ülkenin futbol direktörüydü değil mi?
Hı hı.
Ya bu saatte Avrupa futboluyla Türk futbolu arasındaki açının genişliğini anlatmak, uzaklığını anlatmak için Fatih Terim olmaya gerek var mı? Ya eski futbol direktörü olmaya gerek var mı?
Hı hı.
Yok bence yani. Ya onca yıldır oyunun içinde. Değilse şunun şurasında değil, Yunanistan oyununun, İtalyan oyununun içindeydi.
Hı hı.
Yani sadece bizim oyunumuzun içinde değildi ki. Yani bu şey mi?
O üçünün bir arada olduğu.
İkisinin de kaptanlığı yaptığı mı?
<laughs> Ben senin kaptanınım, o senin kaptanın.
Evet evet ikisinin de... O nerede?
Şenol Hoca, Şenol Hoca, Fatih Hoca, Mustafa Hoca.
Ne, kaptanlık pazubanda orada tamam.
Abi anımsayabildiğim kadarıyla Necati Özçağlayan, Şenol Güneş, Sedat Üç, rahmetli Erhan Önal, Cem Pamiroğlu. En sağdaki abiyi çıkartamadım. Tuna abiye benziyor olabilir mi?
Evet Tuna.
Tuna abi olabilir. Arif Kocabıyık, Turgay Semercioğlu, Necdet Ergün, Mustafa Denizli, Fatih Terim. Hiçbir yere bakmadan okudum. Bu muhteşem, bu muhtemelen abi seksenlerin başı, yetmişlerin sonu, yetmiş dokuzdur, seksendir oralardan. Üçünün bir arada bulunduğu milli takım.
Evet yani ya şimdi bak bu tartışmada e, biraz hani sunuma gidince doğru bilinenleri söylüyor gibi olunuyor. Ancak hani oyunun bu kadar aktörü olup mevcut işte işten bu kadar şikayet edip oyunun aktörüyken, fiili olarak içindeyken bundan şikayet etmemek, dönüşümüne yardım etmemek, bu böyle olmaz demek varken yani buradan söylemek, yani dışarıdan bu kadar dışarıdan söylemek pek oyunun işine yaramıyor.
Ama ben ama bir şey söyleyeceğim. Ben Şenol Güneş'im, ben Fatih Terim'im.
Söyle bakalım.
Beni oraya çağırmışlar. Üçümüz bir araya gelmişiz. Ben bayağı da bir söylerim yani.
Anladım da şimdi anladım da anladım da biri onu anladım da biri de der ki işte sen Mustafa Denizli'sin, sen Şenol Güneş'sin, sen Fatih Terim'sin ama oyunun içindeyken bunlara pek itiraz etmediniz.
Bayağı da bir tarihe not düşerim yani.
Özel oyuncularla oynadınız. O kadar bu bahsettiğiniz paralar sadece bu zaman harcanmıyor ki. Sizin idare ettiğiniz takımların başarısı için e, seviyeler atlanacağı iddiası üzerine.
Ben başarılı oldum.
Olmadınız, ne oldunuz? Evet, koca ülke dünya kadar para harcamış.
Üç büyüğü şampiyon yaptım.
Anladım da bir süper kupayla bir tane UEFA kupası var uluslararası seviyede yani. Bu mudur yani koca ülkenin şeyi, yani bu harcamasına karşılık gelecek kupa sayısı bu kadar mı? Bununla mı sınırlı olmalı?
Parayı değil futbolcuları yarıştı.
Hatta şöyle söylenir biliyorsun, sen daha Galatasaray'a yakın birisindir. Galatasaray UEFA kupasının getirisini kullanamadı denir. Yani o şeyi, o büyüklüğü sürdüremedi ve onu de, e, üretken bir futbol ekonomisine eviremedi o dönemdeki yönetim anlayışıyla, devamındaki yönetim anlayışıyla. E şimdi bunları buradan ben de tespit ederim, sen de tespit edersin. Gerçi bizim ufaklık daha bu işlere uyanmış birisi değil.
Ama bir şey söyleyeceğim ya.
Ama hemen hemen herkesin tespit edeceği ve ülkenin temel doğruları bunlar.
Yani Mustafa Denizli'nin bu bütçeleri kaldırmak zor. Şenol Güneş'in çok para başarıyı e, garanti etmez. Fatih Terim'in Avrupa ile aradaki fark çok açık ifadeleri tarihe onlar dilinden yan yana not düşmesin mi?
Düşülür, şöyle oluyor ve camdan baktık senin odanın camından. Yağmur var ve biraz ilerleyeceğiz. Şişhane'ye kadar yürümemiz gerekiyor.
Abi şemsiyeyi alalım mı? Yürüyeceğiz ya. Abi şemsiyeyi alalım mı demek gibi bir şey bu. Yolda yürümek zorundaysak, yağmur yağıyorsa, orada da bir şemsiye duruyorsa onu alacağız. Bu şemsiyenin tarifi. Bunu biliyoruz zaten böyle olduğunu. Yani bunca yıldır bana kızılıp köpürülen temel mesele ne? Ya bu da hiçbir şeyi beğenmiyor. Değil mi? Bunun hiç beğendiği bir şey yok. Döndürüyor, dolaşıyor, lafı ekonomiye getiriyor, paraya getiriyor. Ya oyundan bize bahsetsene. Var mı orada oyun? En çok söylenen şey futbolu bilmeyen hakem Süper Lig'i yönetmesin. E, bugün şeyde var, Mustafa Çulcu'da var. Avrupa'dan eğitim, eğitmen için dünyanın hatırı sayılır e, hakem eğitmenlerini getiriyorsun. Getirdiğinden şikayet ediyorsun. Ya çocuğun öğrenemiyor ya öğreticide sorun var. Bence ikisinde de değil. Öğreten öğretiyor, öğrenen öğreniyor. Senin öğrenilmiş şeylere itimadın yok. Çok güzel bir örneği var Mustafa Çulcu'nun.
Şey.
<laughs> Diyor ki ya diyor tatile gidiyorsunuz diyor. Ülke tatile gidiyor. Komşusuna anahtarı teslim etmiyor diyor, evinin anahtarını. Ya evi su basar, e, e, elektrik kontağında bir sıkıntı olur, doğalgazda kaçak olur, eve hırsız girer, bir polisin kolluğun içeri girmesi lazım. Komşusuna anahtarını hediye etmiyor, oturup bunları tartışıyoruz diyor. Şimdi bunları buralarda söylemek işin kolayı, en kolayı. Ya bunları sabahtan akşama kadar söyleyen birisi için yani. Neredeyse konuştuğum her yerde tam da bu meseleleri yıllardır anlatan birisi için bana bir şey ifade etmeyen, hatta epeyini de yanlış bulduğum işler bunlar.
Evet, Levent Koy Levent Koyuncu diyor ki futbol zirvesinde konuşma yapan üç büyük futbol adamının kulüplerin borç batağına batmasında ve ülkedeki futbol ikliminin bozulmasında açıklamalarıyla hiç mi payları yok? Mustafa Denizli'yi ayırırım. İk, e, iklimin bozulmasında hocanın asla payı yoktur.
Evet.
E, öteki tarafta evet çok para harcama konusunda falan Cem abinin dediği yerler. Mustafa Denizli'yi iklimin bozulması konusunda yani burada program yaptığı için değil, bizle olduğu için değil, dışarıdan da bakınca bir tarafa ayırır. İklim bozulması konu.
Ben de öyle ama geçen gün gönder- gösterdiğim videoda sanki hani hakemi de yendi.
Hangisinde? Ha, <laughs> o, o iklimi bir kere bozmuş, bir daha da yapmamış.
<laughs> Ya işte hani şey gibi işte Mahmut elinden tutardı bizim takımın maskotuydudan gel.
Hakemi de yendik, Fener'i de yendik değil mi? Ama <laughs>
Yani yaşam insanı eğitiyor, öğretiyor, büyütüyor, geliştiriyor. Hani var ya bu sakalları değirmende artmadık denilen ve artık hepimize yani hepimize yerleşmiş e, bu yani insanı eğitiyor.
biraz klima yakın çocuklar ya.
Şimdi bunların hepsi görünen şeyler, bilinen şeyler, icra anında da bilinen durumlar. Yani Fatih Terim Türkiye'de, Şenol Güneş Beşiktaş'ta, Trabzon'da, Bursa'dayken de benim söylediğim konulardı. Çünkü bunlar görünüyordu. Sadece ben söylemiyordum. Tuğrul'un kitapları orada duruyor.
Durul onları yani sadece söylenmiyor, yazılıyor, çiziliyor, biriktiriliyor. Bu sabah şeye gördüm. Rahim de anlatıyordu. Rahim Ak da e, bizim kanalda bizden önceki programda futbol ekonomisine dair verileri. Ama bununla ilgilenen sayısı, bunun peşine düşen sayısı az. E şimdi ne oldu? Günün ilk haberi olarak Maliye Gelir İdaresi Başkanlığı futbolcuların e işte vergi meselesinin peşine düştü dedik. E onca yıldır anlatıyoruz, vergi veriliyor mu, stopaj ödeniyor mu? Sürekli erteleniyor değil mi?
Hı hı.
Yani federasyon diyor ki tam bunu bir yıl erteledik. Siz, biz sizin sözleşmelerinizi yaparız. Ödediniz mi ödemediniz mi biz buna bakmıyoruz. Buna ilgili kurum baksın diyor. İlgili kurum ilgilensin. E o da bireyselle ilgileniyor. Kurumsalla ilgileniyor mu, ilgileniyor mu kestiremiyoruz. E, kurumsalla ilgilenmesi gereken öteliyor, erteliyor. Erteleyince işler bir türlü yoluna girmiyor. O zaman gidiyoruz zirvelerde, ekonomi zirvelerinde, futbol zirvelerinde hepimizin bildiği, aslında bildiğimiz ama dile getirmekten imtina ettiğimiz konuları konuşuyoruz. O da bence çok işe maalesef yaramıyor.